bir, iki, üç, başla. Hepinize selamlar dostlarım. Hepinize selamlar dostlarım. Ben Hasan. Bugün sizlerle beraber e, The Baby in Yellow oynayacağız. Bu oyunu ilk defa oynamayacağım. Şaka yaptım, ilk defa oynayacağım. E, bu oyunu hatırlamıyorum. İlk çıktığında oynamıştım. İlk çıktığı seneyi de hatırlamıyorum. İlk çıktığı zaman oynamıştım en son bu oyunu. Bu oyuna güncelleme falan gelmiş diyorlar. O yüzden hayır'a basacağım çünkü hiçbir şey bilmiyorum. İzin ver. Kameram gitmiş olabilir bu arada az önce. Evet, bu arada video geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olmayı, videoma da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi o zaman intro gelsin. Bum bum ça. Bum bum ça. Bum bum ça. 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 Evet, bugün hadi o zaman. What the fuck? Abi daha oyuna başlamadım. Evet, başladık mı? Evet, başladık. Çok özür dilerim, az önce bir reklam istilasına uğradık. Bu reklam bayağı sürdü bu arada nedense, hiç anlamadığım bir şekilde. O yüzden bir, bir beş dakika falan beklemişimdir reklam için. Çünkü birkaç tane reklam üst üste verdi. Hadi o zaman başlayalım. Olay şu galiba, biz bakıcıyız. Ve bir aile, çok özür dilerim bunu. Bir, bir aile çocuğunu bize emanet etmiş. Bugün en kötü bebek bakıcısı nasıl olur size bunu göstereceğim. Ay pardon, en iyi. Bakıcı, yatma zamanı çocuk. Öyle mi düşünüyorsun? Bay, bar... <laughs> Böyle mi düşünüyorsun? Bebek. Mama san. Bebek topla. Şurada da bir yerde olacak. Yani topla diyor yani. Güldür güldür. Darapta darapta. Çok lan bebek düştü. Çok özür dilerim kral. Çok özür dilerim. Çok çok. Ne? Oyun bu kadar canileşmeyeceksin. Bu çocuk olmamış. Peki. Tamam.
Tamam. Tamam. Abi dur bir dakika. Benim bir de bu çocuğa şey yapmam gerekiyor. Tam bir yıllık bir sayfa yapmam. Tam bir yıl yapmam gerekiyor. Dur bir dakika. Bebek topla. Otur sen bir şuraya. Heh. Bak şuraya bakışacağız. Bunu artık tam bir yıl yaparım. Ne yaparım? Tam bir yıl yaparım ben artık bunu. Buzdolabından biberonu al diye bir görev. Biberonu an biberonu al diye bir görev varmış. Hemen açalım ve biberonumuzu alalım. Bakalım biberon nerede? Nerede biberon? Sence nerede? Burada. Abi hala ha ha. <clears throat> Sırtım yere gelmedi halen. Hala alışamadım facecam'e. İkide bir facecam'e bakıyorum. Ama bakmamam gerekiyor. Onu da acemiliğime sayın. Acemiliğime say- Tamam tamam tamam. Yeni bez al hemen alalım. Tamam. Neredesin küçük velet? Burada mı? Gel buraya, ağzına sıçacağım seni şimdi. Gel gel gel. Gel. Hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti senin? Hoşuna mı gitti? Tipine. Yok, burayı tam bir olarak alacağım. Tamam, tam bir olarak yaparım. What the fuck, neden? Dur, eskiden oluyordu ama ya. Ama What the fuck? Gördün mü şimdi kaçmayı? Abi bebeği <laughs> bebeği fırına attık. Hmm, pişmiş. <laughs> Çok komik. Pişmiş bebek en sevdiğim. Yenir. B vitamini. Sıç. Ee, bebek topla, bebeği yatağa götür. Shut the fuck. Bebeği yatağa götürüyorum hemen. What the fuck, ben şu an bebeğin vücudundayım. Dur. Okey misin? Değilsin işte sen. <laughs> Oh, ölmen gerekiyordu ama.
Baba diyor ki sırtım yere gelmedi halen. Bu sefer geldi işte. <laughs> Tamam, komik değildi. Hadi. Bir an gene düştü zannettim. Lan bebek nerede? Lan şuradan gidelim. Hop attık. Din din din. Din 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 din. Çocuğu eğlendirmek için yapıyorum. Prens ve Kedi. Ee? Prens ve Kedi. Boracı'dan okuyacağım. Kıyı boyunca uzak diyarlarda. Tepesi...
In distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until
Bizim sesimiz bu mu abi? Adıyaman tütünü mü içiyoruz biz? Kıyı boyunca uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağa, yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe bu Gizli bir bahçe buldum dedi kedi. Büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin ka- kaşif anın. <laughs> Ne bunun neyisine gülüyorsun? Altın bahçe kapısından geçeceğiz. <sighs> Veles sen şunu okusana ya.
they walked through the golden garden gate.
Kesinlikle. Çok haklısın abi. Anladın mı geri zekalı? Çık ve kapıyı kapat. Sen nasıl uyudun? Bez iki sayfa falan okudum. Dur lan. What the fuck? Kimin evine kim almıyorsun lan sen? Neyse ya. Kendimi bir çamaşır makinesine atayım. <laughs> Dur atabiliyor muyum? Atamıyorum. Ama neden? Dur bebeği atabiliyor mu? Küçük ele sen bir gelsene. Atabiliyor mu ya? Keşke atabilseydim. Hala facecam'e bakıyorum zannediyorsun değil mi? Hayır, oyuna bakıyorum. Oyun şu an benim şu tarafımda. Ha, kandırdım kandırdım. Bu ne oğlum, ruhu kurt. Dur bir tane daha görmüştüm bundan. Evet bir tane daha. Koca kafa modu mu? Değişik. Dün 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 dün. Dur bir dakika, bunu ayarla ayarlardan mı yapıyoruz yoksa koca kafa modunu? Dur ayarlara gidelim. Ayarlar. Bebek nerede bebek? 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 The fuck? Hı? Hayır. Hayır olmaz ama ya. <laughs> Abi e, bu ne, ben bir şey yapmak istiyorum ama. Ben bebeği, bebeği koca kafa yapmak istiyorum, tamam mı, anladın mı? Dur bir dakika lan, Türkçe değil. Malayca. Bu velet tam bir gerizekalı. Bu ne lan? Vazon mu? Al alamıyorum. Reklam değil mi? Bu arada tam bir yıllık başka bir şey gördüm. Şimdi tam bir yıllık şunu yapacağım. Bebek. Bebek. Az önce burada değildin. Dur şuraya koyacağım kendimi. Vay, böyle olmaz tam bir. Sokacağım ya. Abi yeter ya. Yok abi olmuyor. Tam bir yıllık bir şey yapamıyorum. Bebek topla diyeceğim. Yok, şunu da yapabilirim. When I, when I yapacağım ya. En iyisi budur. Tamam, bunu tam bir yılda yapacağım. Hemen devam ediyoruz. Hadi bebek gel buraya. <laughs> Sen yine yatağına kaçtın değil mi? Hadi bay bay. Ben giderim. Eşeğe doğru peluş koy ne ya. Ah. Ha? Doğru geriye koymuş. Ya sırasıyla koy. O, o kapıya gene çıkış yok değil mi? Yokmuş işte. Uf, kanepenin. Tamamdır. Ee, tamam. Saygınlık ka- geri kazanma yolları. Dur abi, bu kitabı okumam lazım. Ee, yüklensin. Yüklensin. Ya da bebeğimin bu kitabı okuması lazım. Aa, bölümü. Yeee! Kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Tamam, artık her gün böyle dakika dakika ilerliyor. Ya gene mi reklam?